Kara para aklama ve vergi kaçakçılığı suçlamasıyla gündemde geniş yer bulan Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın tüm mal varlıklarına el konuldu. Ayrıca birinci ve ikinci derecede akrabalarının da mal varlıklarına el konuldu. Haklarında yurt dışı çıkış yasağı da konulan çift hakkında masak raporu da ortaya çıkmıştı. Hafta başındaysa Dilan Polat'a ait güzellik merkezi gece yarısı kurşunlandı. Olayın ardından Engin Polat'a ait güzellik merkezine de bir gün arayla iki kez silahlı saldırı düzenlendi. Saldırı sonrasında eşine gelen tehdit mesajını görünce isyan eden Dilan Polat ise "Ben artık yaşayamıyorum" dedi. Engin Polat'a gelen bir dahaki eylem sana olacak. Senin o güvendiğin insanlar gelsin seni alsın bu saatten sonra mesajını Instagram hesabından yayınlayan Dilan Polat, "Ben artık yaşayamıyorum" diyerek emniyet güçlerine seslendi.
Numarayı kullanan kişi numarayı şu an kapattı. Numara kimsenin üstünde kayıtlı değil. Birinin ismini kullanmış ama o mu onu da bilmiyorum. Birinin ismini kullanarak böyle bir mesaj da atılmış olabilir. Kişilerin ismini kullanarak da mesaj atılmış olabilir. Kişileri hiç tanımıyorum çünkü. Engin aradı. Başkasının ismini kullanarak da bunu yapıyor olabilirler dedi. Neyin içine düştük? Ne zaman bitecek bilmiyorum. Bilmiyorum yani kim olduğunu bilmiyorum. Mesajda ismi geçen kişi olduğunu da Engin düşünmüyorum diyor. Çünkü bir isim atıyorlar ortaya diyor. Şu anda ortalık alevken. Bilmiyorum. Artık yaşayamıyorum ama yani. Ne zaman bitecek?